Merhaba, bugün sana anlatacağım hikayenin ismi Mikmik ve Kirkir. Mikmik ve Kirkir iki sıkı dostlarmış. Birbirlerini görmeden edemez, ikiz kardeşler gibi hiç ayrılmazlarmış. Ama bu iki dost pek de masum değillermiş. Yıkanmamış kirli ellere yerleşir, beraberinde hastalık taşırlarmış. Mikmik ve Kirkir'in misafir olduğu herkes önce halsizlik hisseder, sonra üşür, adeta titrermiş. Ardından yanakları elma gibi kızarır, ateşlenmeye başlarmış. Bu ateşlenmenin sebebi ise vücudumuzdaki koruyucu askerlerin Mikmik ve Kirkir gibi mikropları açtıkları savaşmış çocuklar. Peki bu savaşı kim kazanır merak ettiniz mi? Tabii bol vitaminli meyve ve yemekleri seçmeden yiyen tüm akıllı çocuklar kazanır. Çünkü yediğimiz her sebze ve meyve bize vitamin olur. Et, süt ve yumurtaya gelince onlar gücümüze güç katar. Çabuk büyümemize yardımcı olurlar. Yüce Allah her nimetini birbirinden faydalı bir hediye olarak bizlere ikram etmiştir. Onun için ne zaman yemeye başlasak onun yüce adını anıp Bismillahirrahmanirrahim deriz. Doyunca da Elhamdülillah diyerek yine Yüce Allah'a teşekkür ederiz. Mikmik ve Kirkir'e gelince, evet arkadaşlar, Mikmik ve Kirkir her zaman duyduğumuz ve var olduklarını bildiğimiz şu zararlı mikroplardan. Onlar bizim hasta olmamızı isteyen görünmez düşmanlarımız. Korunma yollarımız ne mi? Her zaman temiz olmak. Ellerimizi bol su ve sabunla yıkamak. Ne zaman mı? Dışarıdan eve geldiğimizde, yemeğe başlamadan önce ve sonra, tuvaletten çıktığımızda ve kirlendiklerini her gördüğümüzde ya da hissettiğimizde ellerimizi yıkarız. O gün Mikmik ve Kirkir çocuk parkındaki çöp kutusunun üstüne çıkmış oturuyorlardı. Can sıkıntısından ayaklarını sallayıp duran Mikmik, "Kimse de şu çöpe dokunmayacak mı?" diyerek suratını astı. Kirkir ise uzaktan koşarak gelen çocuğa gözleri parlayarak baktı ve "O kadar ümitsiz olma dostum" deyip arkadaşına göz kırptı. Onlara yaklaşan Azra elindeki su şişesini çöp kutusuna attı. Koşarak geldiği için dengesini kaybetmişti. Kutuya tutunup toparlandı ve salıncağa doğru koşmaya başladı. İşte tam o sırada Mikmik ve Kirkir Azra'nın ellerindeki yerlerini almışlardı. "Gördün mü?" dedi Kirkir. "Bulduk bugün konaklayacağımız yeri." Mikmik'in de keyfine diyecek yoktu doğrusu. Azra bir müddet salıncakta sallandı. Acıkınca eve gidip karnımı doyurmalıyım diye düşündü.
Eve geldiğinde ilk işi lavaboya girmek oldu. Musluğu açıp sabuna dokunduğunda Mikmik bağırmaya başladı. Hayır, hayır küçük kız, lütfen ellerini yıkama. Biz mikroplar su ve sabundan nefret ederiz. Kirkir de Mikmik'e katıldı. Oysa biz yıkamadığın ellerinle ağzına girecek, seni hasta edecektik diye adeta inledi. Tabii Azra bu sesleri duymadı. Ellerini sabunlayıp bol suyla duruladı. Havluya ellerini kurularken Mikmik ve Kirkir olamaz diye bağırarak lavabonun deliğinden kaybolup gittiler. Şimdi gelelim sorulara. Mikmik ve Kirkir neymiş? Mikrop, toz. Evet, bildin. Mikrop. Bu mikroplar bize ne zaman zarar verir? Ellerimizi yıkamadığımızda, yemek yediğimizde. Evet, ellerimizi yıkamadığımızda. Peki Azra ellerini yıkayınca Mikmik ve Kirkir'e ne oldu? Güçlendiler. Kaybolup gittiler. Evet, kaybolup gittiler. Görüşmek üzere.